Evet arkadaşlar, şu an ekranda gördüğünüz yorumdan ötürü Savaş Simulator'ın ikinci bölümünü çekmek istedim. Gerçekten çok masum ve çok kibar bir istekti. Ama yazdığı şeyi yapmasına hiç gerek yok. Yani öyle bir şeyi istemiyorum. Ee, ama çok çekmek istedim. Bu bölümde biliyorsunuz en son tavuk mıçan adamı geçememiştik. Onu da geçmeye çalışacağız. Bir de Sandbox'ta şey yapacağız. Böyle troll savaşlar deneyeceğiz. Teke tek savaşlar deneyeceğiz. İşte böyle kalabalık savaşlar deneyeceğiz. Bakalım kendi yaratıcılığımızı biraz konuşturacağız. Bu oyun gerçekten çok güzel bir oyun açıkçası. Ben şimdi ilk Sandbox'tan başlamak istiyorum. Ondan sonra bir tavukla, gerçi tavuğu mu bitti? Yok, bir sandbox yapalım. Şimdi ilk bir kere benim çok merak ettiğim bir şey vardı. Bu arada ilk bölümü çok beğenmişsiniz. Yani devamlı isteyenler için de çok çok teşekkür ediyorum. Yani böyle tek seferlik bir oyun ama olabildiğince çekiyorum. Şu trolü de yaptıktan sonra. Şimdi ee, böyle bir Archer savaşı yapmak istiyorum ama böyle kalabalık olsun. Yani şöyle iyi. Mesela biraz oyun kassın istiyorum. Anlıyor musunuz? Yani biraz ka- kassın oyun. Dur. Tam aynı yapalım. altı bin beş yüz. Tamam. Play. Of. Tamam. Oyun kasıyor. Güzel. on F P S. on F P S. Şöyle tepeden duracağım, bekleyeceğim. Sadece oyunu şey yapıyoruz. Bakalım kim kazanacak, çok merak ediyorum. Süper. Süper. Kimi tutuyorsunuz? Ee, kırmızı. Haydi. Of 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 of. Ok yağıyor be. Yemin ediyorum ok yağıyor. Mavilere ölüm. At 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 at. Hepsi havadan gidiyor. Ne kadar terbiyesizsiniz ya. Çok terbiyesiz. Hadi öldürün. Bakalım şöyle biraz troll savaşlar deneyelim. Sonra tavuğu da bitireceğiz yani. O bölüm zaten son bölüm o. Bir şekilde halledeceğiz. Karnım guruldadı deli gibi. Haydi. Haydi. Son adamlar. Kırmızı, kırmızının okçuları sağlam. De niye bu kadar havadan atıyorsunuz ya? Oğlum poh gibisiniz ha. Gerçekten poh gibisiniz. Şuna bak. Hadi bir adam. Oo, güzel, güzel. Şimdi bir de teke tek dövüşleri deneyelim. Tamam mı? Teke tek dövüşlerde bakalım neler yaşayacak ee, iki taraf. Haydi. Teke tek normal. Vur. Oha. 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 Oo. Abi red güçlü ha. Kesti. Teke tek. İkiye tek de kırmızılı alabilecek mi? Bir deneyelim. Sonra bir teke tek de deneriz. Vur. Vur. Oha. Oha. Rahmetli Muhammed Ali bile öyle aparkat vurmamıştır be. Yuh. Teki teki denemiyorum bile. Dur.
Şöyle teke tek bir farmer denetelim. Bakalım hangisi hangisine daha çabuk sokacak. Şu neydi bu şeyin adı? Hadi. Oo, tamam, Farmer'da Blue affetmedi bu sefer. Blue acımadı. Peki, peki, peki. O zaman hadi bir de Barbarian deneyelim. Sopalılar. Haydi oğlum. Kırmızı bak. Tepeden vur. Göm. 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 Of, mavili daha iyi vuruyor. Vur. Vur. Of. Mavili ne vurdu lan kafana. Oğlum deli rek yedin ha. Teke teklerden başka deneyeceğimiz var mı? Hadi bir de kılıççıları deneyelim teke tekle. Sonra gerisine artık farklı şeyler deneyeceğim. Haydi bakalım. İki kılıç ustasından hangisi kazanacak? Vur. Vur. Of. Abi boksörlerde yalnız kırmızılı iyi ikisini kesti. Şimdi aklıma daha farklı fikirler geliyor. Şimdi şöyle ne yapabiliriz? Ee, şöyle şöyle shield yapalım. Karşısı da böyle archer olsun. Hem de archer daha çok olsun. Bakalım nasıl olacak. Play. Çok archer var. Kalkanlar yalnız çok hoş duruyor. Oo, this is Sparta. Tam. Bunlar dağa taşı atıyor. Ölen var mı? Var. Kayıp var. Tamam. Şimdi onlar birbirini öldürmeye başlayacak birazdan. Sağlı sollu girdik. Araya alıyoruz. Okçuları araya alıyor kalkanlar. Vur oğlum. Of. Kazandılar ya. Oha. Abi. Buradan atalarımıza selam ya. Turan taktiği var ya. Her yerde ya. Her yerde ya. Burada bile işe yaradı değil mi? Şunlar birbirine çarpmadan buradan kurtulabilirlerse yarayacak. Evet hadi oğlum. Vur. Hadi sen göm. Bu iş oldu mu? Oldu oldu. Aynen. Bir tane o kaldı. Şu. <laughs> Adamın kafasına kafasına kalkan vuruyorlar. Hala da ölmüyor. Aha. Oy. Oy. Çok güzel. Süper. Şimdi Farmer'dan birisi trollemiş mi bilmiyorum. Farmer'dan yüzde bilmem ne ihtimalle o tavuk sıçan çıkıyormuş. Öyle mi? O zaman artık o bir tane tavukludan çıkartacağız. Şu kadardan çıkar herhalde.
Yalan değil mi? Trollendim gene. Çünkü yok. Yok böyle kasmasını izleyeceğim. Güzel troll. Güzel troll. Dur şimdi. Güzel ne deneyebiliriz? Şöyle bir boksör kapışması deneyelim. Oo. Oo. Çok iyi. Hadi. Oo, Sarp versus Cem. Oy. Tabii kasıyor biz yazana kadar. Hadi neyse dur. Bir şu kapışmayı şöyle tepeden izleyelim. Biraz kasıyor da gene anlaşılıyor. Şu sol alttakilere hiç bakmayın. Onlar kendi çapında takılıyorlar. Bakalım bu boks kapışmasının kazananı kim olacak? Herkes yalnız birbirine takılmış. Savaş alanından kaçanlar var. Cem'in Cem'in askerleri kaçıyor. Galiba kırmızı bunu kazanır. Çok fazla uzun süreceğinden dolayı clearlıyorum. Bu yazı olayı güzel, hoşuma gitti. Şöyle deneyeceğim. Tüm o ön sıra Spearman. Bir arka sırası Shield. Onun arkasında da Footman'ler. Bakayım nasıl olacak bu. Karşıya da aynı şekilde. Karşı tarafı da ayarladık. Bakalım birazcık gene kasabilir. Ön taraflar Spearman, arkalar kalkan, onun arkası kılıççı. Uy, kasıyor ama dur. Güzel görüntü. Uy. Oha, çok kasıyormuş lan. Şöyle fazla birim olduğunda niye kasıyor? üç F P S. İşte bu. Kim kazanıyor? Oha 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 dur. Kırmızılı mı kazanıyor? Bunlar iki saat gene birbirini dönecek, kovalayacaklar. O yüzden beklemiyorum. Galiba kırmızı veya mavi kazandı. Siz yazarsınız hangisi kazanıyorsa. Pek hissedemedim. Dur. Bir de şöyle bir kap- katapult kapışması istiyorum. on beş ünite. on beş ünite hadi. Haydi. Katapultçular ileri. Haydi. Göm.
Güzel. Güzel. Göm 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 göm. Çok iyi. Sol taraf kaldı. Ben niye hep kırmızıyı tutuyorum ki? Evet. Sağdakileri vuracağım diye var ya. Etraf full top oldu. Kim kazanacak ya? Hiç anlaşılmıyor da. Sen ne yapıyorsun? Bu ölmüş mü? Ha, Blue Victory, bunlar ölmüş. Asılı kalmışlar şeye. Ben de diyorum niye atmıyor? Bu da tamamsa artık level on. Oyunun sonuna getirme zamanı. Footman seçiliymiş. O zaman bir Footman saldırısı gider değil mi? Hatta şöyle bir şey yapalım. Turan taktiğiyle yenelim. Yetecek mi şöyle sağlam bir? Yetti be. Hadi bir de şöyle yapalım. Hazır mıyız? Haydi oğlum, şu tavuk tavuk sıçanı alacağız haydi. Şu an moda girdim çünkü bu adama harbi ayar oluyorum. Hala tam anlayamadım. Abi hayır. Oha, bu ne? Kırmızı benimkilerdi değil mi? Ah be. Ah be. Hadi. Hadi. Vur. Oo! İşte bu. İşte bu. Ne oldu lan? Ne oldu? Ha, tarih seni yazacak be. Tarih seni yazacak. Tavuk sıçan adamı öldürdü arkadaşlar. Bu ya bak. Şunu şöyle bir fotoğraf yeterli ya. Tavuk sıçan adamı öldüren adam ya. Müthişti be. Hadi bari alalım da bitirelim şu oyunu. Hadi dörde ikiyiz. Hadi. Arkadaşlar sona gelen varsa footmanleri yapıştırın. dörde bir kazanacaklardır. Yani bir de biraz Turan taktiği koyduk. Haydi. Haydi oğlum. Kazanalım be bunu. Diğeri nerede? Tarih seni de yazacak. Sığır arkadaş tarafından öldürülen şehit düşen asker diye ya. Bunlar dönmece oynuyor. Ayar alıyorum ya. Ayar alıyorum ya. Şöyle dik dönsenize. Hadi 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 yetiş yetiş yetiş. Arkadaşlar yaklaşık on dakika. Gerçekten sinirliyim. Gerçekten on dakika boyunca dönmelerini bekledim. İki tane kırmızılı beyinsiz. Bir tane mavili beyinsiz. on dakikadır dönüyorlar ya. Ya on dakika ya. Yuh ya.
Bu sefer çok deli bitireceğiz. Hadi bak lütfen ya. Lütfen şu dönmekle uğraşma ya. Hadi vur vur vur. Güzel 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 güzel. Vur vur vur. Göm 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 göm. Göm. Ah ah çok iyi. Al araya al araya. Heh, erkenden bitti bu kadar. Vur ona da vur. Vur kafasına vur. Abi ya nasıl bizden herkes öldü? Al işte. Oo! Bu ya. on dakikadır niye bekliyorum ya? Deli olacağım ha. Yazık bana da ya. Haydi. İki tane kırmızılar başarabilirsiniz. Yalnız. Oha. Oha. İkimiz attı. Blue tek attı. Tamam, tebrik ediyorum. Tebrik ediyorum. Bu kadar arkadaşlar. Kendimi oynamaktan alıkoyamıyorum. on dakikadır beni bekletiyor iğrenç bir şekilde. Gene de oynayasım geliyor. Anlamadım ben bu işi. Güzel. Ateş! Arkadaşlar. Hemen döneyim. Hemen döneyim. Bu bölümün de burada sonuna gelelim. Savaş Simulator'a bir bölümde atmak istedim. Hem oyunu bitirmiş olduk. Ee, on bölümdü biliyorsunuz. Son bölüm o tavuk tavuk sıçan adamdı. Ee, size de tavsiyem olsun. O footmanler çok rahat bir şekilde alıyor o eli. Baya full footman koyun, yapıştırın. Başka diyecek bir şeyim yok. Gerçekten oyunun o böyle dönmeden ötürü bitmeme hali birazcık can sıkıcı ama genel olarak çok eğlenceli bir oyun. Umarım keyif almışsınızdır. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.